Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. PUBG videosu çekmeyeli uzun zaman oldu. Sarayı almıştım çoktan. Şöyle silah. Arkadaşlar böyle Evo alanından bir şeyler gerek. Ağır silah. Arkadaşlar oyunu bozdular. Neden diye sorarsanız. Ağır silah bir getiriyorlar bir götürüyorlar. Bir getiriyorlar bir götürüyorlar. Benim de sinirlerim bozuldu. O yüzden ağır silah gelirse son girişim olacak ağır silah. Daha doğrusu girişim son olmayacak. Livik gibi arkadaş. Dur. Başka ne açık kapalı. Başlayalım arkadaşlar. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Sabahın 9'uymuş. Sabahın körü diyecektim de hava çünkü değişik gözüküyor. Sanki de sabahın 6'sıymış gibi gözüküyor. Şu an yarım bir saat, buçuk saat bu videoyu çekmek için hazırlandım.
PUBG Mobile.
Yataktan kalktım, yüzümü yıkadım, ellerimi yıkadım. Tuvalete geçtim. Oho, 2 yıl işte. Bu videoyu çekmek için neler uğraştım şimdi. Arkadaşlar beğenileriniz her zamanki gibi hala az. Bu videoya bir beğeni alırım. Bekleyek arkadaşlar. Dıt. Arkadaşlar sürüm daha çıkaramadık.
Will be taking off soon.
Çıkartacağız Allah isterse.
Be prepared.
Yani sürüme yakın bir bu var. Çok komikmiş gibi ama komik değil. Ama bak şöyle yaptığımda sürüme benziyor. En iyi sürüme benzeyen bu arkadaşlar. Mitrenk atlayacağız her zamanki gibi. Beyler bizi takip eder. Mitrenk. Eskiden ben küçükken mitrenk dedim. İniyoruz arkadaşlar. Çatıda inşallah adam falan yoktur. Yok. Okey arkadaşlar. Varsa da Allah rahmet eylesin. M4'ü bana sal.
Arkadaşlar şimdi M4 bulduk yani. Arkadaşlar dinlemedi beni, gitti. Ne yapayım? Aa doğru, aşağıda yukarı indiyse tamam okey. Doğar gibi. Bir numara diyorum. Ölmüştü. Tabii yukarı inerse atladığında aşağıya ya da öldüğünde direkt aşağıya veriyor kendisini. O yüzden geri geldi. Bot bir şekilde silah falan yok. Yani ölme ihtimali var. İnşallah da ölür, dinlemiyor beni. Arkadaşlar nereden nereye geldik, şimdi devam edelim. Video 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 249. Baba silahları sağ ol, istemezler. Baba? Ne yapalım? Ha. Evet, biraz önce de Photoshop'la aradı. Photoshop'la aradı. Açtım, dedim ki babam evde yoktu, işe gitti. 5-10 dakika sonra gel eve dedim, sen geldin. Bir de şey engeli kaldırmış, araya sıymış engelli.
Kim?
Photoshop'la engelli kaldırdı, arayasın dedi kendini.
O aradı.
Ha.
Ne zaman?
Biraz önce şimdi. Şimdi kapattı. Sen kendini arayasın da.
Ha.
Miş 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 miş.
Miş miş miş.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Loot loot. M4'ün çoğaldı. Bize bir lazer daha lazım. 4x 56 şarjım, saat 9'u 4 geçe. Aman 4 geçe. 9'u 5 geçe. Atam dolma bahçede. Gözlerini kapalı.
Osman da aradı.
Yo.
Aradıysa çalmadı. Saat 9'u 5 geçe. Altan Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Arkadaşlar çok kasıyor ya. Kör müyüm? Loot'u fullledim yani. O derece. Bir kaldı 3 seviye yelek. Onu da yeterse alacağım. Yetmiyor. Bunu alayım. Yükseklerde perde perde. Yine gözümüz kapanıyor. Perde, perde. Yine gözümüz yükseklerde. Yine gözümüz kapanıyor perde perde.
Watch out! I got supplies.
Dünya benden uzak.
Рядом враги!
Çorap giydin.
Evet.
Bunlar kirli.
Evet.
Burada telefonlar çekmiyor herhalde. Biz her şeyi hallediyoruz. Haber vermek istedim.
Hastanede görüşürüz.
Sağlık sigortası. Sağlık sigortası başvuruları.
Önder Alışveriş Merkezleri her ihtiyacınızda yanınızda. Gıdadan kıyafete, ayakkabıdan züccaciyeye birbirinden farklı binlerce ürünüyle Önder Alışveriş Merkezleri her zaman sizi düşünüyor. En uygun fiyatlar, fırsatlar ve kredi kartına taksit imkanıyla alışveriş yapmak dünyanızı renklendiriyor. Önder Alışveriş Merkezleri çeşitliliğiyle size yaşam katıyor. Önder Alışveriş Merkezleri Playzone oyun alanlarıyla 7'den 70'e herkesi mutlu ediyor. Önder Alışveriş Merkezleri Telefon 444 33 22. Size evinizin her yerinde etkili hijyen için tertemiz bir haberim var. Akdeniz'in iyisi, tartışmasız en iyisi. Hoş geldin Rexol ailesi. Akdeniz'in iyisi, tartışmasız en iyisi. Hoş geldin Rexol ailesi. Evinizin her yerinde hijyen için artık güçlü bir yardımcınız var. Rexol.
Arkadaşlar, şu an çok sinirliyim. Adama iki kere sıktım, canını aldım ama adam hile yani. Ben hile diyorum, başka bir şey demiyorum. Adam o kadar canımı azaltamaz benim. <clears throat> Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın.